Bir imparatorluktan diğerine. Bir armağan.
地名をまとぎできなかったことは聞き読んでおり侍殿。
Kafirlik kendi kardeşlerinin kellesini alacak bu imansız.
Sessiz ol kadı.
Artık onur ve cesaretle yapılmayacak savaş. Siz ikiniz de çıkmışsınız yollara, belinizde kılıçlar, bir tabancanız bile yok yanınızda. Kendiniz bile bilmezsiniz hangi ihtiyacın yurdunuzdan sizi bu kadar uzak düşürdüğünü.
Cellat!
Hasmını insan kendi yaratır. Benden söylemesi.
刀に触れるとは無礼千万。 Hadi bakalım.